Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere New State'yi A P K indirip dosyalarda saklamayı göstereceğim. Bu Chrome'a giriyorsunuz. P U B G Mobile New State yazıyorsunuz. New State A P K indir yazıyorsunuz A P K. A P K indir diyorsunuz. And indir yazıyorsunuz. Arayın. Biraz alta geliyorsunuz. Bakın A bu. Görüyor musunuz? Şu A işareti var. Bu A tıklıyorsunuz. Diyelim bunu indirdiniz ya. Diyelim New State'yi sildiğinizde dosyalardan ücretsiz şekilde yine yükleyebiliyorsunuz. Tıklıyorsunuz mesela, tıkladığınızda iniyor. Mesela sildiğinizde dosyalardan geri indirebiliyorsunuz. Kolay yani. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.